Ömer.
Abla?
Gir içeri, seninle konuşmam lazım.
Ana.
He.
Bu gece Fatma'yı kaçırıyorum ben.
Ne?
Amcam bize başka çare bırakmadı.
Ben... Ben gelmiyorum abla.
Neden?
E doğru duydun ana. Başka yol bırakmadılar ki bize. Sen de biliyorsun. Gittik insan gibi istedik. Ne ettiler? Sen de benim yüzümden gururunu ayaklar altına aldın. Ben bilmez miyim nasıl incindin, yüreğin nasıl kırıldı? Zaten bunun başka bir yolu olsa ben seni, Ayşe'yi böyle burada bırakır gider miyim hiç?
Madem öyle mutlu olacaksın, gideceksin o zaman abla. Bensiz olsa da kaçacaksın.
Sen bana babamın gözlerisin. Anamın kokusu. Sen bana onların emanetisin. Sensiz hiçbir yere kaçmam. Kaçamam.
Ablam, git. Git istediğinle sevdiğinle kur düzenini. Beni düşünme. Hem ben az biraz para biriktireyim gelirim peşinizden vallahi.
Seni burada koyup gidemem Ömer.
Gidemem ana. Elini öpmeden, hayır duanı almadan hiçbir yere gidemem. Ama kaçmamız lazım. Sen de öyle susma be ana, bir şey de hele.
Bayram. Babanın Maraş'ta bir emmi oğlu vardı. Kızı oraya kaçıra.
Ya güzel anam benim. Biricik anam. Altın yürekli anam benim. Kıymetli anam.
Hem ben ayak bağı olurum şimdi size.
O nasıl laf Ömer?
Öyle abla. Hem burada kalmaya devam edersen amcam seni hayatta Bayram abiye vermeyecek ki. Seni sevmediğin biriyle evlendireceğine kaç git. Beni de düşünme ne olursun.
Ömer sen
Ablam, ben iyi olacağım. Bana bir şey olmayacak. Sizin gidip bir hayat kurmanız gerekiyor. Bir de benimle uğraşmayın.
öyle deme Ömer.
Ablam, canım ablam benim. Kolay mı her şeye sıfırdan başlamak ha? Bak biz neler çektik, ne acılar yaşadık. Gün yüzü görmeden bir daha deneyeceksin abla. Bir de benim için üzülüp dertlenmeni istemiyorum. Siz gidin abla, gidin. Düzeninizi kurun. Bana haber eder etmez arkanızdan geleceğim söz. Tamam mı?
E, ne edeceksiniz oralarda? Daha adını bile diyemiyor.
Söyledim ya ana. Zonguldaklı askerdeki en can arkadaşımdı benim. Bir görsen kardeşten öte. Hem orada bizi kimse bilmez, bulamaz.
Ne yiyeceksiniz, ne içeceksiniz?
Ya düşündüğün şeye bak be ana. Kimin oğluyum ben?
Karaş Ali'nin.
Yo, Irazcı ananın. Ama benim asıl derdim sizsiniz be ana. Yani böyle sizi burada bir başınıza koyup gitmek hiç içime sinmiyor ama.
O niyeymiş o?
Yani biz gidince Hüsnü Kahya kim bilir neler eder.
Heh. Hiçbir halt edemez o deyyus. Ben bugüne bugün Karaş Ali'nin karısıyım. Hele bir gelsin gösteririm ben o iblise.
Yine de türlü kalleşlik eder diye.
Yok merak etme. Hiçbir halt edemez. Bayram, ortalık sakinleşince, durulunca baba toprağına dönersiniz değil mi? Bir de bebe getirirsiniz bana.
Her şey düzelince dönersiniz değil mi abi?
Döneriz tabii kardeşim. Benim evim, toprağım, yuvam, yurdum neresi ki? Döneriz tabii.
Tamam dedim ama hiç içime sinmiyor böyle bir Ömer.
Beni bırakmıyorsun ki abla. Yine kavuşacağız sonunda.
Ama böyle yalnız tek başına.
Abla, ben büyüdüm artık. Sen beni merak etme. Hem insan anası babası ölünce büyüyormuş. Ben de büyüdüm artık. Hem kaçarken bensiz daha rahat hareket edersiniz demiştim. Ayak bağı olmam size.
Alo.
Heh, ne yaptınız?
Burada yok Üstü Kahya. İçeride de bir şey yok.
La önünde sonunda gelecek, uçacak hali yok ya. Siz oraya bir yere iyice sotalanın, bekleyin, ayrılmayın oradan. Tamam mı? Heh.
İşimiz gücümüz bitti, bir delikanlının peşine düştük. Tövbe tövbe.
Ne diyor?
Ne diyecek, ayrılmayın oradan diyor. Bu deli karı yüzünden gecemiz gündüzümüz birbirine karıştı. İki lokma bir şey yiyelim de gelelim bari bu deli karı gelmeden.